Nereden kaldırdınız lan bunu?
Anadolu yakasından kaldırdık biz bunu.
Anında köprüden geçirip buraya getirdik.
iki bin on model vallahi. Bin kilometre olmamış daha.
Aferin, aferin. Alın bunu arka tarafa götürün. Sabaha kadar şasesini boyasını değiştirin. Sabah da galerinin önüne çekin.
Baş üstüne abi.
Yalnız Öküz abi önce parayı konuşsak daha iyi olmaz mı yani?
Parada anlaşamazsak biz bunu başka yere vereceğiz.
Hmm. Demek başka yere vereceksiniz öyle mi?
Evet abi. Abi hep üç kuruşa alıyorsun bizden arabaları. Bizim bu zahmetimize değmiyor yani.
Bu defa biraz daha çok isteyeceğiz senden.
Ne isteyeceksiniz mesela?
yirmi beş istiyoruz abi.
Hmm, yirmi beş.
Hı hı.
Hmm.
Evet abi, yirmi beş bin dolar.
Hem de dolar.
Hı.
Hmm.
En azından bu arabayı elli bin dolara çakarsın yarın.
yirmi beş olmaz. yirmi beş çok.
Sen ne veriyorsun abi?
Ben şöyle bir şey veriyorum.
Başka yere vereceklermiş. Alın götürün bunları arka tarafa gömün. Üzerlerine de araba yığın.
Baş üstüne abi.
Yaptınız mı dediğimi?
Yaptık, Yaptık abi.
İyi. Bu kim lan? Birini mi bekliyorduk?
Yok abi.
Kim o zaman bu? Maraz Ali.
İyi akşamlar beyler. Nasılsınız görüşmeyeli?
Sizi dövmekle yeterince vakit kaybettim Ömer. Şimdi sana soracağım soruya net bir cevap vereceksin. Yoksa bir saniyemi bile harcamam seninle. Bugün benim eski polis arkadaşlarımdan birini ve, ve onun ekip arkadaşını gizli görevdeyken kaçırmışlar.
Allah belamı versin, benim böyle bir şeyden haberim yok.
Oğlum, önce sorunun sonunu dinle. Sonra cevabını verirsin. Anonstan öğrendiğime göre tarihi eser kaçakçısıymış bu adamlar. Arkadaşlarımı arabaya alıp sonra ortadan kaybolmuşlar. Arabanın izine de bir daha rastlanmamış. Bak ben ne diyorum biliyor musun? Büyük ihtimalle sen bu adamları tanıyorsun. Ve yine büyük ihtimalle bugün o adamlar o arabayı sana getirdiler yok etmen için. Yanılıyor muyum?
Tamam. Doğru. Bugün öyle bir araba geldi buraya. Adamları da tanıyorum. Ama inan bana nerede takıldıklarını bilmiyorum.
Mm-mm. Beğenmedim bu cevabı.
Ah! Dur! Dur! Tamam. Yapma. Söyleyeceğim.
Seni dinliyorum.
Karşıda. Beykoz'da bir depo var. Bu adamların sürekli saklandığı. Çok, çok gizli diye herkesi almıyorlar. Bir, bir kere araba götürmüştüm oraya. Ben de oradan biliyorum. Ali, gözünü seveyim bunu benden öğrendiğini söyleme adamlara. Sonra gelip benim canımı yakarlar.